Kızım, Pamuk Prenses. <laughs> Anam, hala kömür karası geçmedi. Hala kömür karası geçmedi. Yıkamadım. Merhaba. Evet. Pencerem yine açık. Kediler bir içeri bir dışarı yaptılar. Aslında bayağı da üşümüştüm. Bir ara kapattım bile. Ama şimdi dışarı çıkanlar birer ikişer geri dönüyor. Dönmeyen hangisi? Beyaz yüzde Keleş dönmedi. O da birazdan. Ve tabii Koko dönmedi. Üç kedimiz dışarıda. Diğerleri burada. Keyifleri yerinde. <laughs> İçeriden biri sesleniyor. Meselenin ne olduğunu tahmin edebiliyorum. Biri bana yiyecek versin modunda. Ama evet. Evet. <laughs> Şaşkın şaşkın bakıyor. Evet. Sevimliler. Sevimli oldukları kadar da. Au! Evet, onların böyle koşup oynamaları hoşuma gidiyor. Ama sevimli oldukları kadar da narinler. Birer ikişer kaybettiğim kedileri düşününce hala içim yanıyor. Evet. Bu yılı da böyle bitiriyoruz. Bizim Pamuk Prenses ve Yonga da ara ara dışarı çıkmak istiyorlar. Muhtemelen onlar bebek getirecekler bize. Belki de şu an taşıyor olabilirler bile. Çünkü Şubat Mart deyince doğum yapmaları gerekiyor. Şu sıralar bebekleri olmuş olabilir. Olgunlaşıyor olabilir. Neferkiki görünmüyor ortalıkta. En azından bugün gelmedi.
Evet. Bugün şu saate kadar gelmedi ama bu gelmeyeceği anlamına gelmiyor. Sürpriz yapıp gelebilirdi. Sürpriz yapıp gelebilirdi. Evet. Her neyse bugün hazırlığım var. Kuru mamalarını koydum. Ciğerleri var. Ciğeri yemekte yongradı zorlanıyor. Bademciklerim şiş diye kontrol etmeye çalıştım. Öyle olağanüstü bir şişlik yok. Evet, bir şişlik var ama olağanüstü bir şişlik yok. Ama buna rağmen yemekte zorlanıyor. Ara ara kuru mama atıştırdığını biliyorum. Durum böyle olunca büyük bir sorun yok şimdilik. Bu arada kumanyam hazırlanmak üzere 10 dakikadır ocakta. Bir 5 dakika içerisinde ocağın altını kapatmak istiyorum. Piştim diye kokuyor. 10 dakika biraz erken mi acaba? Tuzunu falan da atmamıştım. Neyse bir iki dakika sonra hallederim onu. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.